Benim ne işim var bu evde ya? Gaza gelip bir işe kalkıştım ama... Hayır şimdi gitsem kaçırdım diyecek.
Hah.
Ne haber?
Vallahi korkuyorum artık sen arayınca.
Yok yok korkma. Bunlar ailecek iftara gitti.
Biliyorum biliyorum Nursema da orada.
Hayret. Seni sürüklemedi mi?
Biz yeni kararlar aldık.
Ay sizin de aldığınız kararlar bitmiyor.
Şimdi öncelikle bu Kuşadası planı iptal. Gitmiyoruz.
Ha neyse mantıklı bir karar almışsınız. Buna sevindim.
Yani artık herkes kendi istediği gibi yaşayacak. Ben sahneye geri dönüyorum. Senin yanında da çalışmaya devam edeceğim. Yani her şey ilk tanıştığımız zamanki gibi olacak.
Vallahi çok sevindim. Aynen böyle devam. Çok iyi.
Sen de artık eve dönersen süper olacak.
Baydım. Sorma. Ya bir de bu evde böyle tuhaf bir koku var. Midemi bulandırıyor.
Hamileliktendir o.
Yok yok. Böyle ekşimsi bir şey.
<laughs> Gül suyu o, gül suyu.
Ay evet. Evet o.
Hadi uzatma, dön artık Alev.
Pinko yok galiba.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Bana bak. Annemin adıyla dalga geçmeyi kes artık. Terbiyesizlik yapma.
Tamam Fatih, tamam otur. Kadın hamile.
Kardeşinize hem de. Vallahi Fatih'ciğim yakında abi olacaksın. Bence kendi abinden bir şeyler öğren artık.
Hanımefendi, ben sizi koruduğumdan değil, kardeşimi düşündüğümden durduruyorum. Başı belaya girmesin diye yani. Kusura bakmayın ama biz sizi de o çocuğu da istemiyoruz. Yani ne yaparsanız yapın bizim ailemize giremezsiniz.
Böyle sığıntı gibi kalırsın işte. Hadi abi.
Alevciğim.
Bu arada annem Abdullah babamla baş başa kalmak istedi. Bence sen boş yere bekleme. Hay utanmadan inatla böyle duruyorsun değil mi burada?
E ben demiştim sana.
Abdullah Bey'i de doldurmuşsun. Ay, o da zannediyor ki kara sevdadan. Erkekler böyledir işte. Hadi velev ki bizi bıraktı gitti. Sana mı yar olacak? Uçkura dokuz boğum bağlamışlar, gene de çözülmüş.
Pinko, sen bir şey anlamıyorsun. O sizi değil, seni terk ediyor. Boşanmayacağım diye tepinince vazgeçmeyecek. Bıkacak, nefret edecek.
Etsin.
Ya bir de bana gurursuz diyorsun. Ya istenmiyorsun, anlamıyor musun?
Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyor muyum? Aklınca burada bir olay çıkartacaksın, beni delirteceksin, sonra mağduru oynayacaksın. Ben senin ekmeğine yağ sürer miyim hiç?
Sen beni hiç anlamamışsın. Ben senin yüzünden böyle oldum.
Siz asla beraber ve mutlu olamayacaksınız. Bunu o kafana sok. Böyle sığıntı gibi burada oturmaya devam etsen. Nasıl olsa pılını pırtını toplayıp ağlayarak terk edeceksin burayı. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim? Bir defolup gidemedi hayatımızdan. Yalvarıyorum sana öyle bir şey olsun ki şu kadının yüzünü biz bir daha görmeyelim. Ne olursun ya Rabbim, ne olursun.